Gaz ver, devam et abicim. İleride ani fren yaptıracağım. Burası ani fren alanı arkadaşlar. Gaz ver, devam et. Ani fren yapalım. Evet arkadaşlar, burası ani fren alanı. Ani fren yaptığımız zaman ilk yapmamız gereken vitesi bir alıyoruz. Sol sinyal veriyoruz. Kalkış yapıyoruz. Komisyon bizi kalkış yaptıktan sonra sola da çıkarsa, düz de götürse arkadaşlar, burada kalkışta sol sinyal verip kalkmamız gerekiyor. Sınav ve eğitimde ilk yapacağımız yer burası. Yani vites 1, sol sinyalle buradan kalkıyoruz. Ben şimdi düz götüreceğim arkadaşı. Düz devam edelim. Komisyon sizi sola da çıkartabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Düz devam edelim. Sağda sakin bir duruş yapalım. Sağ sinyal ver. Sağda duralım. Komisyon bize sağda duralım dediği zaman ise arkadaşlar sağ sinyal verip duruyoruz. Yani buradaki iki tane görevimiz bu. Kalkış sol, duruş sağ sinyal arkadaşlar. Burada sinyalleri asla eksik etmeyeceğiz. Tekrar kalkış yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Sol sinyal veriyoruz. Kalkıyoruz. Kalkış yapalım. Bu kalkıştan sonra arkadaşlar bizim sağ taraf paralel parkımız.